Malezya Hava Yolları'na ait M H on yedi sefer sayılı uçağı Ukrayna'nın doğusundaki Rusya yanlısı ayrılıkçılar yanlışlıkla vurdu. Amerikan medyasında yer alan bu iddia ismi açıklanmayan bir istihbarat yetkilisine ait. Aynı kaynağa göre ayrılıkçılar, Rus yapımı karadan havaya S A on bir füzesiyle hedef aldıkları uçağın aslında ticari bir uçak olmadığı zannındaydı. Amerikalı yetkililer füzeyi kimin ateşlediği net olarak bilinmese de M H on yedinin geçtiğimiz hafta on beş mürettebat ve iki yüz seksen üç yolcusuyla düşürülmesi olayında Rusya'nın da sorumlu olduğu görüşünde. Bu arada dün Hollanda'nın Washington Büyükelçiliğini ziyaret eden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, düşen uçaktaki cesetlerin toplanması ve adaletin sağlanması için Hollanda halkıyla dayanışma içerisinde olacaklarını kaydetti. Obama ziyareti esnasında ayrıca elçilikte açılan taziye defterini imzaladı. Amsterdam Kuala Lumpur seferini yapan uçakta yolcular ve mürettebattan kurtulan olmamıştı. Ölenlerden yüz doksan üçü Hollanda vatandaşıydı.